Hepinize merhabalar. Bugün Asus'un kulaklıklarından ROG serisinden ROG Centurion 7.1'i inceliyoruz. Kulaklık kutusu gerçekten büyük. Kendi standıyla beraber geliyormuş. İçinden neler çıkacağını gerçekten <laughs> görmek için sabırsızlanıyorum. Nasıl bir kulaklık çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Kutusu çok tatlı bir şekilde açılıyor. Bizi Welcome to Elite Republic of Gamers Community yazısı karşılıyor Asus'un. Her ürününde olduğu gibi. Kendi kitlesine hitap eden bir ürün. Şeffaf kapağı da açınca kablosunun olduğu yer ve kulaklığın kendisi. İlgimi çekenlerden bir tanesi bu kulaklığın standıyla beraber gelmesi. Üzerinde Republic of Gamers yazan atlı sert plastikten bir standla beraber geliyor. Şu ana kadar kullandığım bütün kulaklıkları standıyla kullandığım için benim için gayet güzel bir özellik bu. Yani kulaklığından kendisine geçmeden bunu sevdim. Bunu kaldırınca kullanım kılavuzu, garantisi, HDMI'yi ses kablosuna çeviren ara kablosu, çift USB kablosu, aynen çift uçlu USB kablosu. Kulaklık üzerinde deri kulaklık puflarıyla beraber geliyor. Ancak kutunun içinden ayrıca kumaş olanları da çıkıyor. Tatlı tatlı. Ama ben deri olanı kullanırım büyük ihtimalle. Ve en önemli parçamız.
USB ses istasyonu. Ses istasyonumuzu çıkardık. Kulaklıktan gelen HDMI istasyona, istasyondan çıkan USB bilgisayara. Bakalım nasıl özellikler bize bekliyor. Saçın üstüne takmama rağmen kulaklık şu an gayet rahat. Şu an deri cushionları kullanıyorum. Müzik açalım.
Should know better, 'cause you always do this to me. You do this to me. But you stop to play, made a disbeliever out of me.
Amfiyi kapatalım. Şuraya mikrofonu alıp mikrofona tıklayınca mikrofon sesini ayarlayabiliyoruz. Gayet güzel. Ana ses, spektrum. Hoparlörlerde amfi desteği vermiyor. Mantıklı. 7.1'i kapatabiliyoruz. 7.1 desteklemeyen sesler için. Gayet güzel. Ah, keşke hoparlörlerinin bağlı olsaydı. Bu da ışıklandırmasını parlak ya da daha şey yapabiliyoruz. Sanırım kulaklığın ışıklandırması. Aynen. Bakalım gözüküyor mu? Bu parlak ayar. Bu düşük ayar. Hop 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 hop. Spektrumdayken üzerine basınca oyunlara özel ayarlanmış ses profillerine girebiliyoruz. ROG'larda görmeye alışık olduğumuz bu tasarımı kullanmaya devam etmişler burada. Işıkta parlıyor. Aynalı tasarım. Turuncumsu renk yanında ve şu desen. Bunu en sevdiğim yanlarından bir tanesi bu kulaklığın. Tamam, kesinlikle şu olmalı. Bu deri, içleri doldurulmuş deri çok yumuşak kafa için. Ve ROG yazısı nakışlanmış buraya. ROG logosu ve yazısı. Kulaklık gerçekten çok güzel. Sesi çok iyi. Mikrofonu güzel. Özellikle Strix'le kıyasladığımızda Strix mikrofonundan memnun değildim. Bunun mikrofonu çok daha iyi. Sesi zaten 7+1 olması, bilgisayarın hoparlörlerini de bu ses istasyonuna bağlayıp beraber kullanabilmek inanılmaz rahatlatıcı, inanılmaz kolaylık sağlayan bir özellik. Kulaklık çok rahat. Çok böyle kafadan asılma kulaklıklar hoşuma gitmez benim. Hani bundan önce sevdiğim zaten bir tane kulaklık olmuştu. Bu da ikincisi. Gerçekten çok rahat. Özellikle deri olanları daha çok sevdiğim için çok hoşuma gitti.
Standıyla beraber gelmesi ayrıca güzel bu arada. Bir kulaklığı standında tutabilmek, hani şurası esneme yapmadığı sürece güzel. Eğer esneme yapıyor olursa tabii bu dediğimden geri cayabilirim. Onun dışında gerçekten güzel bir kulaklık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Tasarımı birazcık kaba, birazcık büyük, doğru. Ancak ROG'un son ekipmanlarında var bu kabalık, görüntüde büyüye gitmek. O yüzden benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda, incelemede veya oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.